Gecenin ganimetleri. Sonunda diye diye anneme altın buldurdunuz. Ben de bir saattir balkonda şey yapıyorum. Kedileri. Ay kuşların yemini temizliyorum. Dur kız bir dakika. Anne bu toplar bilekleri herhalde şey ağrıyı mı ne kesiyordu eskiden değil mi?
Böyle.
Tak bakayım. Şöyle.
Altın sanarlar beni altın.
Altın bulduk deriz biz de çöpten. Onlar da toplasın kız gavurun kızları. Oh, niye biz altın bilezik takamaz mıyız? Ne yani?
Kaçarım niye takmıyorum?
Böyle de bir takarız ki çatır çatır. Oh. Hı. Bir böyle. Görünüyor mu? Koluma takacağım da dur bakayım takabiliyor muyum? Bu da benim ellerime krem sürdüm de. Ay hiç sevmediğim şeyler. Çangır çungur şangır şungur. Ay yok yok çıkart. Yok anam bu benlik bir iş değil. Ay kız anam. Şu belki olabilir. De ben takı takmıyorum. Şu da biraz kibar duruyor aslında. Ay ben taksam canlı yayında olay olur. YouTube'daki para kazandığımı zanneden şeyler de. Anne. Böyle arkadaşlar. Her neyse işte bu da anamdan gelen. Aa şimdi demin gitti geldi. Daha yeni bitirdim malları. Ben eve çıktım da. O anca yerleştirdi. Bunu niye bu kadar açmışlar ağzını burnunu acaba? Heh. Şöyle iki adet. Ulan yaz bitti bir denize gidemedik. Şöyle mi takıyorlar acaba birleştirip? Bilmiyorum. Bu böyle. Dağların burcu musun kız boynum borcu. Annem al anneannesi altın getirmiş. Ay kuşlarımın yemini suyunu değiştirdim şimdi balkonda rahat rahat. Evet gecemizin ganimetleri de bunlar. İstiyorsanız sıcak havalarda fırfırık da yapabilirsiniz. Hiçbir işe yaramıyor. Bu da satılık ama nasıl satacağım bilmiyorum. Ay neyse hadi bitti. Ay bitmedi dur. <laughs> Unuttum. Karılar aralarında bölüşmüşlerdi demin. Hepsine dörder tane verdiler. <laughs> Bu turşuyu at, bu ağzı açık. Yemeğimiz de az kalmış. Bitmeyen ganimetler. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Koca bulamamışlar.